I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Yeni videomuzdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok şükür iyiyiz. Dilan kımıldayıp durma kızım. Yavrularımla, kuzularımla oturdum. Şey diyor, kışlık dolmalı koyuyor. Dilan şu benim koyduklarımı süzdürüyor.
Ne yapıyor?
Şunun içine koyuyor. Şey, ipi Dilan iğneyi çekemediğinden dişiyle çekiyor.
Ha, anne, delik var.
Bir şey olmaz ondan. <laughs>
Evet, akıyor.
Tuzlu su yaptım yine arkadaşlar şöyle. Icık leğenin dibinde.
Üç tane de tam oluyor.
Ben oyuyorum. Dilan içini boşaltıyor. Tuzlu suya sokup Eymen de ipe takıyor. Yine el birliğiyle dolmalıklarımızı oyup asacağım az sonra. Diğerlerini de biraz sonra gösteririm. Onlar da çok güzel kurumuşlar tıkır tıkır. Şöyle bir iki gün daha dursun, onları da alayım.
2 gün mü? Yarın değil öbür gün.
Birkaç cillerinde ıcık şeyler var. Yumuşak cilleri var.
Yarın değil öbür gün de okul açılıyor.
Pazartesi günü de okul açılıyor. Açılıyor demiş.
Açılıyor.
Heh, yavaş kızım yavaş. Şöyle bir iki kere sok Dilan suyun içine, ondan sonra çıkar kızım. Heh.
İki tane sok suyun içine geri çıkar. Ha?
Hı hı, bir tane kaldı.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Geçen annem gelin oradan aldıydım da. Dur fıstığım şunları yapayım da.
Ama
Doldum.
Bir kızım.
Bakalım.
Tamam dur, ona yeniden bir şey yapalım. Yeniden ip geçirelim. O iğneyi çıkart ucundan.
Nasıl çıkar?
anne dişimi yapıp geliyor.
Haydi. İpimizin birisini astık arkadaşlar, diğerine geçtik.
Bakma.
Eymen hemen doldurmuş ipi. Dilan koy kızım onu oraya.
Hı.
Yok mu hiç iliğinde?
Yok.
İyileyin, iyileyin.
Koy da abin taksın koy.
Anne şu ağzına kadar dolsun da ondan sonra dahim olur. Olur mu?
Bir yandan o boşalsın diye oğlum. Ben bir yandan yapıyorum ya hızlı hızlı. İliyen boşalsın da üst üste birikmesin. Dilan sanki çamaşır yıkıyor.
Dolsun da.
Yeşil fasulye pişirdim arkadaşlar. Dolapta vardı birazcık. Onlar da yumuşar gibi olmuş. Şey demedim, dilemedim. Onları da pişirdim düdüklüğüne. 15 dakika ne yanınca kaynadı.
Daha çok var değil mi?
Ne var? Ya daha çok 3-4 ip olur herhalde bu patlıcanlar. Soğanını kavurdum fasulyenin. Sonra domates attım. Domatesten sonra birazcık salça. Sonra fasulyesini, fasulyeyi kavurdum. Ondan sonra da suyunu döktüm.
Onun ağzını da açacağım az sonra. Şunu ayak bitireyim de.
Dilan öyle yapmana gerek yok.
Anneciğim yapma öyle. Yapma. Üstünü ıslatıyorsun hep.
Tamam. Anne yıkayayım mı üstünü?
İçine zaten içine su girince yıkanmış oluyor. Tuzlu su girmiş oluyor.
Dilan bak bir tane içine su al geri dök koy tamam mı? Koy. Ha öyle yap.
Hı?
Bitti.
Bitmedi, var daha burada. İleğinin içinde var.
Al.
Al abisi de koy şuraya getir.
Dur bakayım.
Uy balım babana.
Dur şimdi sen bir
O poşeti benim yanıma koyunsana. Niye oradan bu tarafa uzatıyorsunuz?
bir şey olmaz.
Uğraşmayı seviyorsunuz iyi.
Hmm.
Dilan bak elime nasıl destek getiriyor. Hı.
Al anne.
Bir abiye ver. Şu taraftan dolansana annem. Niye kafamın üstünden veriyor? Kafam açık olduğundan arkadaşlar çocukları gösteriyorum. Sadece kendimi gösteremiyorum. Hava sıcak, evin içi de sıcak. O yüzden örtmedim bugün kafamı.
Önceden şöyle sallanıyordu saçım.
Senin mi? <laughs> Artık sallanmaz.
Şimdi sallayamam.
Okul tatil olunca yine uzatın. Bak elini tut.
Bu sefer hiç kestim anne.
Eymen al.
Tamam.
Koy.
Eymen abi, abi Dilan. Tamam mı?
Dolsun da ondan sonra yapacağım.
Dilan beni duyuyor mu kızım?
Hı.
Eymen abi. O senden 4 yaş büyük. Duydun mu fıstığım?
Dilan kaç yaşında? Hı?
Dilan 4 yaşında 5'ten gün aldı işte.
4, 5, 6, 7, 8, 9'a gireceğim.
Alacak daha 11. ayda, 10. ayda.
Eymen.
8,5 yaşındayım.
Eymen.
Abi kız daha yeni dedim ya kız.
8,5 yaşındayım. Dilan bana 4,5 yaş şeyi ver.
Ben hastayım.
Heh, balık gibi yüzdürüyor Dilan şeyleri.
Hastayım ben. Ben hastayım.
Yapma yapma. Su sıçratma her tarafa. Her tarafı süpürdüm arkadaşlar. Bir bu oda kaldı. Mutfağımız kaldı. Buraya da süpüreceğim. Şunu ayarlayayım da. Süpürge kapının ağzında duruyor.
Ne kalıyor arkadaşlar?
Eymen sen haydi koy şunları tak ipe.
Şimdi ben hızlıca takarım hepsini.
Hadi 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 hadi.
Dilan.
Dur anne, azıcık şöyle yapayım da yumuşasın.
<laughs> Patlıcanlar mı yumuşayacak?
Hı hı.
Her şeye lafa bir cevabın var iyi baban gibi.
Koyalım yumurtamı. Şurada. Şurada.
Hemen şurada mavi bıçak var ya oğlum, ondan getir kesmeye bir tek.
2-3 daha takayım. Bak hele hepsini taktım şimdi.
Din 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 dun din din din. Din la li la
Dilan yine şarkı moduna gitti.
Yine
Oyacağımız da korelmiş iyice. Zor alıyorum oyacağını.
Anne sivriltemiyor mu?
iki to ti to ti to ti to ti
Ne sivrilmiyor ki şuralar tırtıklı ya.
Hı.
ver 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 sana.
Neyi vereyim? Yapmadım ki nasıl vereyim?
<laughs> Ni no ni ha. Sığmıyor ki bu da.
Bitti bile.
Ho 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 ho.
Bu da ip de doldu bile abi.
Şöyle fasulyemiz de mis gibi pişmiş arkadaşlar.
Cappuccino, cappuccino,
Yeter mi üçtü?
3-4 düğüm yeter oğlum işte.
4 gün bu sene iyi.
ballerina, cappuccino,
Oyun bundan çocuklar yesin. Acıkmışlar iyice. Bayağıdır yemiyorlardı. Fasulyeyi pişirmiyordum bayağıdır.
cappuccino,
Bahçemdeyim arkadaşlar. Bahçeye indim. Çocuklar oyun oynuyor. <laughs> Eymen el arabasındaki pisliği atıyor. O onları atsın. Yarın da şu karalı oraya dökülmüş. Sabah onu erkenden alayım da şu bahçenin içine döküvereyim. Yarın bahçeye sürerken iyi olur. Büyük traktörle sürerek. Çapa makinesi zaten işlemez buraya. Fasulye topluyorum arkadaşlar. Şöyle bileğine yakın oldu. Şu tarafı toplamadım daha. Şimdi sıra bu tarafta. Sonra işten gelmeden toplayabilirsem toplayacağım birazcık. Toplayamazsam da sabah onu işe gönderirken inerim artık bahçeye, öyle toplarım kalanını da. Allah'ım nasıl güzel büyümüşler. Bir hoşuma gidiyor böyle büyümeleri. Hani hepsi aynı eşit büyüyorlar ya. Şöyle leğeni yanıma alayım. Toplaya toplaya gideyim. Ay düşecek. Sıcaklardan hiç olmadıydı yazlık, sonradan açıldı. Şeye doğru, sonbahara doğru açıldılar. Havalar serinleyince bahçedeki ürünlerimiz de bollaşmaya başladı. Oğlum haydi dökün gelin haydi. Az önce fasulye pişirdiydim ya arkadaşlar bir düdüklüye yakın. Ondan tek azıcık bir şey kaldı. Tek 2 yemek kaşığı kadar kaldı. Eymen oturdu. Eymen'le Dilan ben üçümüz oturduk. Bir yedik, bir özlemiştik fasulyeyi, bir özlemiştik. Bir de o kadar lezzetliydi ki bahçemizin olduğundan. Çok lezzetliydi. Bir de soğan kırdım yanına. Soğan kestim. Sonra yoğurt koydum. Salataya malataya gerek yok. Eymen bir fasulyeden, bir yoğurttan, bir soğandan. Bir hoşuma gidiyor. Gizli gizli bir de Eymen'e bakıyorum. Nasıl yiyor diye. O yedikçe ben gülüyorum. O yedikçe ben gülüyorum. Bir hoşuma gidiyor. Tabi Dilan'ım fazla yemedi. Biz Eymen'imle yedik.
Heh. Fasulyelerimin bazıları da iyice sapsarı arkadaşlar. Şunlar tam turşuluk fasulye bunlar da herhalde. Bunları kavanoza turşu kuruyum. Elime bakın geldi. Patlıcan oydum ya ne hale geldi. Bayağıdır toplamadığımızdan çoğalmış fasulyelerimiz. Domateslerimizin düzeni yok. Yazlık depoları sararıyor, kuruyor. Bu arada köyümüzün yolu yapılıyor herhalde arkadaşlar. Sabahtan beri kamyonlarla taşları taşıyorlar. Asfalt dökeceklermiş herhalde. Muhtarımız dediydi ta ne zamandır da yeni yeni faaliyete geçiriyorlar herhalde. Kamyonlarla kilitli taşları söküyorlar yoldaki. Şu bizim yolları ara yollara döşeyeceklermiş herhalde. Öyle bir söylenti var bakalım. Siz ne yapıyorsunuz yolun ortasında sohbet mi ediyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Niye?
İşte.
Tamam göstermiyorum. Ürünlerimizi götürdük. Kontrol ettirdik geldik arkadaşlar. Zaten 1000 liralık da hediye çeki vardı. O eşyaları aldığım için. Onlardan da Migros'a gittik. Bir de kuleye uğradık. Migros'ta yumurta hem ufadı, M'si varmış. O da 200 liraya yandı. Oradan almadım. Onu da kuleden aldım. Şöyle Migros'tan yoğurt aldım arkadaşlar. Yarın mı yoğururum artık? Bir güne mi yoğururum? Bir şey toplayayım. Biber toplayayım bahçeden kırmızı biberlerden. Şöyle salçalıklarda. Tarhana yoğuracağım Allah izin verirse. Bir tane yoğurt aldım. 3 kiloymuş. Süzme yoğurt alacaktım. Süzme yoğurt yoğmuş. Bir de kaymaklısını alacaktım. Bunun kaymaklısı da yoğmuş. Bitirmişler. Ben de tam yağlısını aldım.
Dur gel. Şuralar.
Kuleden şöyle bir köfte harcı aldım arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Sıkı dur.
Bir de mangal baharatı aldım ızgaradan. Bir keşkek aldım, bir yumurta aldım.
Nasıl oraya kalmış? Ellere bile oraya. Oralara ellere gerek yok.
Bak kalan oynar dururlar heveslere geçene kadar. Mutlu makarnanın makarnasından aldım diyemedim de. <laughs> Makarna bol yeniyor bizde arkadaşlar. Gelme anneciğim, orada dur kızım. Üstüm müsait değil annem, geliyorum ben.
Baba. Şarjı
Ne oldu kızım?
Bir şey göstereceğim.
şu anda %100.
Tamam ben videomuzu kapatalım, ben göstereyim tamam mı? Videoyu kapattıktan sonra göster dur.
Anne şarjı %100.
İşte onu Yedim.
Bunu ben kurabiye yapacağım bundan.
Anne bir tane alayım. Tadı nasıl?
Az sonra vereyim dur da. Şöyle mısır gevreği aldım arkadaşlar. Mısır gevrek kurabiye yapacağım. Bu derdim deydim Allah'ım bir güzeldi, bir güzeldi. Bir daha yapacağım ondan. Bir yaptım da ben başka BİM'den aldıydım. Bu da Migros'tan almışmış. Daha güzeldi onun tadı. Çok güzeldi. Mısır gevreği aldım.
Bunları
Bunu şeye koyuyor. Araya koysana buraya niye getirdin?
Düşürmüyor.
Düşürmezler.
Dediğim şey neymiş biliyor musun? Duvara sabitliyorsun onu üstüne asıyor.
He işte.
Onu öyle yaparım.
Bir sosis aldım arkadaşlar. Ondan sonra bir de bisküvi aldım işte. Şöyle 5 kiloluk yağ aldım.
Odaya koyayım mı?
He şu araya koyuyorum.
Öyle.
Migros'un yağsından 5 litre yağ aldım. Şunu da kuleden aldım. 74 liraya düşmüş arkadaşlar bu da. Zaten sonra bunu kullandıydım. Bahçede biber bol, ondan sonra acur bol. Turşuyu çok çok kurarım diye. 5 litrelik de şey aldım, sirke aldım. Ekmek suladım, ekmeğimiz yoğurdu. Ekmek gitsin diye suladım işte şöyle 5-6 kadar. Onu topladım, çay koyuyorum. Giderken kıyma çıkardıydım. Dayım kıymalı yumurta istiyor sonra kıymalı yumurta yapayım. Bunu da böyle yiyelim. Günaydın arkadaşlar. Yine bahçemdeyim. Salatalık topluyorum. Birazını topladım, sonra aklıma geldi video çekmek. Birazcık video çekeyim de şurada. Eve çıkacağım sonra. Kornişonlarımız büyümüş gibi. Kornişondan, acurdan toplayayım. Acurları biriktireyim de kornişondan turşu kuracağım. Acurları da yengeme biriktireyim. Bir bugün toplayayım, bir de yarın bir gün toplarım. İkisini biri der veririm. Yapraklardan töbe görünmüyor. İyice didik didik didikleyeceğim, ondan sonra görünüyor. Şöyle şöyle toplayayım, taze taze kursun turşusunu. Şunun haline bakın hele.
İyi ki de ekmişsin acuru. Salatalık ne yiyordu? Dün bir doğradım arkadaşlar acuru. Tam 2 tabak acur yedi çocuklar. Şöyle şöyle doğruyorum, soyuyorum, doğradım mı? Tuzu ekeleyip ekeleyip bir yiyor çocuklar, bir yiyor. Ben de yedim öyle. Bir tabak da ben yedim. Bunları ufak kavanozlara kuruyum. Çocuklar seviyor kornişon turşusunu. İyice yerlerini doğrayıp yiyor, soyuyorum, dilimliyorum. Onlar da öyle soyup soyup yiyor işte. Bu taraf sulanıyor şimdi. Yukarı tarafa açacağım sonra da suyu. Domateslerimiz de bayağı olmaya çalışıyor herhalde. Bakın hele küçücük küçücük çıkmışlar. Altları böyle oluyor. Niye böyle oluyor ne bileyim anlamadım gitti. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık çocuklarla. Poğaça hamuru yoğurdum, biberli ekmek. Aynı poğaça gibi oluyor zaten. Geçen yengemgilde yedik ya, bir hoşuma gitti. Onu ben de evde deneyeyim dedim. Tarifini yengem attıydı zaten o gün. Bir poğaça hamuru yoğurdum. Bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ, bir bardak su, ılık su. Dur kızım. Al. Başka yok, tamam mı? Sakın gelme.
Ne anne?
Bir paket instant maya. Ondan sonra da ununu koydum arkadaşlar. Sonra şeker koydum birazcık. Tuz koydum. Yumurta yok gene. Yumurtası yok hamurunda. Bunu da zaten videomun altına sabitlerim. Siz de oradan yapmak isterseniz yaparsınız. Şöyle hamurlarımı yassılaştırayım da sonra içimi hazırlayacağım. 2 tane soğan doğradım arkadaşlar. İçine robotla çektim. Suyunu da sıktım güzelce. Şunu bir hazırlayayım da ondan sonra da onu yapalım hep beraber.
Bir bakayım.
Eymen'im de bir yandan ödev yapıyor. Yarın okul var ya.
Bir de sabah kalkıyor.
Sabah abinle beraber gideceğiz. Önceden öğlene doğru kalkıyor değil mi? Saat 9-10 gibi.
Anne, babam bizi götürebilir.
Baban sizi götüremez çünkü ta 6'da gidiyor baban. 6.30'da gidiyor. Evde kaldığında götürür. İzinli olduğunda. Tamam.
Hı. Anne.
Hı.
Şimdi biz kaçta gideceğiz?
İyi.
Biz 7'de mi?
8.50'de derse giriyormuşsunuz. 8.30'da çıksanız anca varırsınız. Elimi yıkayayım da şu hamuru karıştırayım içine.
Anne 7'de kalkarız, yemeğimizi yiyip ondan sonra.
Siz kalkana kadar ben yemeğe hazırlan. Eymen koş git de bir havlu getirirler. Haydi oğlum. Şöyle iki tane soğan doğradım arkadaşlar. Koyu peyniri var. İsteyen beyaz peynir de katabilir, lor peynir de katabilir. Birazcık peynir. Salçayı da hazır kullanayım. Yapana kadar hazır kullanayım da ondan sonra da şey derim. Şöyle 9. 10. aya doğru arkadaşlar Linda domatesler ucuz diyor ya, o zaman yapayım diyorum salçayı. Bahçede domates yok. 2, 3.
Adam böyle mi yapıyordu?
Adam değil oğlum. Oğlum o şey, o ben tuvaletin havlusu, onu götür. Başka bir şey getir, yürü. Şurada. Küçükler var ya Eymen, iyice küçükler. O buranınki. Mutfak havlusu küçük olur. Biraz pul biber. Tarifte çörek otu da var arkadaşlar. Çörek otu koy peynirinin içinde olduğundan çörek otunu atmayayım. Şöyle susam atayım birazcık. Sonra başka kekik. Kekik var. Maydanozu zaten doğradım içine, bir tutam da maydanoz doğradım, aşağıdan getirdim. Bakayım. Küçük şuraya bak hele Eymen, şu tele bak hele, telde vardı herhalde. Akşam marketten tuz alacaktım. Tuz almayı da unutmuşsun. İri tuz kullanıyorum malzemelere de. Bir güzel karıştırayım bunu. Elimle yoğursam mı ki? Ceviz olsaydı bir de ceviz katardım içine.
Var da ama kocaman.
Tamam neyse dursun, ben alayım şimdi. Dur şunu bir karıştırayım da. Ha, sıvı yağ unuttum. Zeytinyağı olacak arkadaşlar. Zeytinyağım olmadığı için maalesef ben sıvı yağ katıyorum şimdi. Zeytinyağı alırsam bir de öyle denerim. Sizin evinizde zeytinyağı varsa onunla deneyin.
Haydi haydi bugün bitir o kitabını haydi. 3 aydır 2 aydır rahat rahat geziyorlar. Son güne gelince ödevin arkası peşinde koşturuyor Eymen. <laughs> Koyu oldu, buna biraz daha sıvı yağ girecek. Bunu yapayım bitireyim. Bu pişerken bir de şey var, yufka mayaladıydım. Akşamdan o kuru olmuş. Sabah bir daha mayaladım. Akşamki mayaladım, amanın mayaladım demiştim ya. Islattım. Ondan börek yapacağım. Tepsi böreği yapayım. Kaç tepsi olursa onu da buzluğa atayım da çocukların hem beslenmesine koyarım. Hem sabahları sonra giderken çocuklarla beraber yiyemez de bir bardak süt ısıtıyorum arkadaşlar. O da öyle atıştırıp gidiyor. Şimdiden hazırlayayım poğaçayı böreğe dolaba atayım. Sonra çıkarır çıkarır ısıtır koyarım çocuklara sonra. Amma da yağ döktüm. Bu içi böyle kaşıklanacak şimdi. <laughs> Ağzım yana yana. Soğan da nasıl acıymış şey olmasına rağmen. Şu beyaz soğanlar var ya, ondan olmasına rağmen çok acıydı. Gözümü yaktı. İnşallah sever bizimkiler. Ben sevdim, hoşuma gitti. Bayanların çok sevdiği şeyi genelde erkekler sevmiyor. Soner öyle bak. Soner de pek aman tek kısırı sever şeylerde. Makarna salatasıydı yok başka bir şeydi sevmez. Yasin ne yiyse de okula koysam da götürse giderken. Bakayım bir deneyelim. Tüpümüz bitti arkadaşlar bu arada. Akşam tam kıymayı koydum şeyin üstüne. Az bir kavrulduydu. Tüp bitti. Çay da kaynadıydı. O kapandı. Şu tarafa bir geçtim yanıyordu. Bir de geçtim sönmüş. Çay kettle aldım geri. Ondan sonra kıymayı da şey aldım. Airfryer'de pişirdim kıymalı yumurtayı. İyi ki de almışsın şeyi. Airfryer olsun, kettle olsun. Bazen insanı sıkıntıdan kurtarıyor onlar. Eymen diyordu az önce. Anne diyor ben süpüreyim evi diyor. Sen süpürme diyor. <laughs> Bazen ilk yaptığım şey çok güzel oluyor. Bazen de hiç iyi olmuyor. İnşallah iyi zamana denk gelir. İyi olan zamana denk gelir de rezil olmam. Az daha bastırayım. İç fazla gelirse bunu dolaba koyarım. Bir dahaki yaptığımda çıkartıveririm. Hazır olur. Gerçi hamurum çok daha.
Alınmıştır sütü. Bıçak hızlı.
Şöyle biberli ekmeklerimiz pişiyor arkadaşlar. Diğer iki tepsisi hafif yanar gibi oldu. Şöyle göstereyim onları da. Başka bir işle ilgilendim mi bunu unutuyorum. O yüzden şöyle soğanlarımı artık peynirlerimi itilenir gibi olmuş. Olsun, böyle de yenir. Ellerime sağlık. Mükemmel şeyler yarattım yine. Ortaya çıkardım. Geçenki serdiğim patlıcanlarım da çok güzel kurumuş arkadaşlar. Onları da göstereyim. Videomuzu kapatalım sonra. Şunlar dünkü serdiklerimiz Eymen'in. Eymen taktı iplerini. Bunlar da tıkır tıkır kurumuş zaten. Şu da domateslerim. Bunlar da kurumuş. Yine domates çoğalınca bunları alırım içeriye. Onları dökerim buraya. Daha hafif nemli gibi aynı şey, yaş gibi. Bunlar da burada kurusun. Şunları astıydım ya, bunlar da kurumuş iyice. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı hafta sonları.